Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kayra Yavuz. Evet, uzun zamandır video çekmiyorum. Çünkü babaannemlerdeyim. Bu videoyu da telefonumdan çekiyorum. Bugün arkadaşlar Bus Simulator oynayacağız. Çok özlemişizdir. Bu videomu beğenip de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi açılacak oyunumuz. Bir yandan da anneme mesaj yazıyorum. Arkadaşlar evet. Şu anda oyunumuz açılıyor. Evet arkadaşlar, hemen şimdi tekrardan açalım. Arkadaşlar ilk defa, hatta yalan söylemeyeyim de video çekerken ilk defa oynayacağım arkadaşlar Bus Simulator'ı. Yani ilk defa oynayacağım değil mi? Telefondan yani ilk defa öyle video çekerken telefondan oynayacağım. Yani o yüzden oyun açınca arkadaşlar ben videoyu başlatayım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi oyunumuz başladı. Şuradan hemen de kariyer diyelim. Biraz kasıyor arkadaşlar bu telefon. Şu anda reklama girdi. Şuradan bir çıkayım. Şöyle tekrardan gireyim. Evet arkadaşlar, şu anda benim bir sonraki görev neymiş arkadaşlar, bir ona bir bakmak istiyorum. Bir saniye, şunu şuraya aşağı alayım. Ee, elli tane bilet satacakmışım. Ben yirmi beş tane satmışım. Bir yirmi beş tane daha satarsam onu da alıyormuşum. Parayı şu anda istemiyorum diyelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kardeşimle ben aynı şirkette olduğumuz için Kaan yazıyor. Şirketin sahibi o. Şuradan on lira altınımız varmış. Bir şey olmaz, hemen başlayalım şimdi. Bu arada arkadaşlar yeni tür terminalinde ben tabletimde açmıştım. Tam tamına arkadaşlar Amasra ve Bartın. Bir de Tekirdağ ve Kocaeli'de olunca zaten dört tane şehir seçebiliyoruz ve dördü de tamam ve de öyle de tamı tamına hepsini seçersek beş yüz altmış sekiz kilometre yapıyor toplamı. Yani Bartın'ın ta nerede olduğunu göstereceğim yani. Oysa ki Kocaeli'ye falan acayip yakın, ne kadar nasıl öyle bir kilometre yapıyor halen de aklımdan değil. Yani Allah bilir, o zaman abi Van'ı falan seçsek, oradan Tekirdağ'a gitsek yani o bir milyon yapar o zaman.
Aa, yağmur da yağıyor arkadaşlar şu an oyunda ve ekran da halen daha gelmedi. Hem kar hem yağmur. Biraz şunu arkadaşlar tepeye alacağım. Aa, bir saniye arkadaşlar, ekran dondu. Neyse arkadaşlar, gaza basabiliyorum. Neyse, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, hemen de hızlıca seferimizi yapalım. Ta, tam tamına üç dakika olmuş, bir sefere başlayamadık. Yeni başladık. Ay. Tekte park edeceğim arkadaşlar. Evet, tekte park ettim.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. yirmi altı tane yolcu taşıyormuşuz toplam.
Rota oluşturuldu.
Hemen de bir saniye arkadaşlar, ben şöyle bir geçeyim. Kapatalım bunları. Bu ayarımızı da açalım. Bir anons yapacağım arkadaşlar. Bir saniye, iki saniye yapacağım hatta. Başlasın çalıştıralım.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Heh. Bir de şu.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Allah, yanlış yaptım arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır, esenlikler dileriz.
Niye ucunu yapıyor? Ne konuşuyor?
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Kemerlerimizi bağlayalım. Hayır.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır, esenlikler dileriz.
Otobüs çalıştı. E çalıştı da bunlar nereye gitti? Ha, bunlar buradan gitti. Ha, tamam. Şu kemerlerinizi bağlayın.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır.
Oh şükür.
Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi
Hemen de hızlıca şöyle ileriye geçelim. Kar falan bastıracak herhalde arkadaşlar.
Rota oluşturuldu.
Allah. Arkadaşlar bu arada o çok geç açıyor yani. Bunun sebebini bilen varsa yorumlara yazarsa çok sevinirim açıkçası. Bir de arkadaşlar şöyle bir sıkıntı daha var. Şimdi bu telefondan olduğu için aynı hesap tabletten ama gene de onun olmaz. Ee, farklı bir video halinde atabilir. Yani farklı bir kanal halinde atabilir. Yani ona göre ee, bulun diyorum bu videoyu. Gene benim kanalımda olma ihtimali yüzde doksan dokuz olmama ihtimali de var. O da çünkü telefonların, tabletlerin ayrı olması. Allah. Bu ne arkadaşlar, sağ sola vuruyoruz. Havada kar var ya arkadaşlar. O şey yapıyor. Arabayı kaydırıyor. Bu havada arkadaşlar oyun dondu. Aha gitti telefon. Aa, oyundan attı bizi. Ne yapacağız arkadaşlar? En iyisi gelin car parking oynayalım.
Bus Simulator'ı ben de arkadaşlar ben tabletten gidince oyuna bu cuma gidiyoruz. Ve bugün arkadaşlar ee, cuma ama biz haftaya cuma gidiyoruz. Yani gidince arkadaşlar onun da videosunu atarım zaten. Bundan sonra her gün video gelme ihtimali var. Hele de iki gün arası bundan sonra car parking gelecek çünkü videolar resmen baştan sona car parking olmuş. Hemen bir tek oyuncuda söyleyeceğim arkadaşlar. Yani öyle falan işte e, diğerleri falan çünkü arkadaşlar çekti küfür müfür yazıyor. Bu arada arkadaşlar şey ben bu yeni araba moduyla yüklemeni yüklemeyi atmıştım arkadaşlar nasıl yüklenir diye. Siz o şekilde yükleyin çünkü burada oyuncu sayısı hakikaten çok az yani. Öyle bir şey ki yani farklı odalar falan yok. Herkes bir odada buluşuyor yani. Onların buluşması. Onların peki ayrı girmek gerekiyor değil mi? Falan ne gibi arkadaşlar genel buluşursun yani. Öyle ihtimalimiz var ki biz kardeşimle arkadaşlar kardeşim diyor. Kardeşimle ben de arkadaşlar gitmedim. Sonra arkadaşlar tam yani işte araba hakikaten benim araba duruyor. Tabletimdeki. Ben de arkadaşlar şok oldum. Yani yeni araba modu yani öyle bir şey yani. Farklı farklı odalar falan yapmıyor bu arada. Onu kesinlikle söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar bu araba bu araba acayip iyi. Bunu arkadaşlar inceleyelim. Konuşalım. Bugün de car park'ta arkadaşlar buluşmayalım. Belki son beş on dakika falan olabilir. Şuraya falan bir park edeceğim. Tamı tamına arkadaşlar gezecek kadar vaktimiz var mı? Bakayım. Ee, bir arabadan bir indim arkadaşlar. Ekran bir düzelsin. Bu arada arkadaşlar car park'ta bir tane bilinmeyen şey var. Ben buraya bindiğim anda bakın şu şekilde. Bir saniye kamerayı tekrardan şöyle yapacağım. Heh. Böyle gelip de arkadaşlar bindiğim anda direkt burada yapıyor. Ne yaptığını yazarsanız sevinirim. Bu arada arkadaşlar bakın bu şekilde dışarıda bakın. Çok güzel. Yani kamerayı bir saniye. Tabii tamamen turuncu. Şöyle düzeltelim. Allah. Arkadaşlar bakın bu şekilde ve hakikaten çok güzel. Evet arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.